Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da insanları trolleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle çıkalım. İnsanları trolleyeceğim dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim azıcık. Şuradan zıplayabiliyor muyuz? Evet, zıpladık. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şimdi ilk bize ne lazım? Arkadaşlar bir dakika. Evet, tamam arkadaşlar. Şimdi bize M24 alalım. Şöyle şuradan bir tane de bomba alalım. Bu inşallah M24'tür. Şöyle kafasına bir kodum ölür. Bekleyin arkadaşlar. Türkler bu. Selam selam. Kesinlikle şu an önünüze bomba koymayacağım. Kesinlikle. O beni kovalıyor. La yürü git. Abi yürü git. Gir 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 evime gir. Arkadaşlar. Beni kovalıyorlar bu arada. Hiç yap. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gidelim. Şöyle arkadaşlar önlerine bir tane daha bomba koyacağım. Çok komik. Bu arada arkadaşlar çok eğlenceli. Aha. Bu çocuk benim. Hayır. Lan. Lan. Patlat bombayı. Allah. <laughs> Bekleyin arkadaşlar. M24. Piu. Sinirlendim lan bu. Tak. Bekleyin arkadaşlar. Ne yapsak? Başka ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Ne yapalım sizce? Sizce de. Evet. Evimizi silip ve buradan böyle gelip şuraya gelip ondan sonra bu bombayı patlatıp sonra arkadaşlar arabanın içinde mi? Evet. Selam.
Ay, ay, ay. Aa, beni kovalayacak. Beni ezmeye mi çalışacak lan bu? Araba sürmeyi daha bilmiyorsun. Sen daha araba sürmeyi bilmiyorsun. <gasps> İzliyordu lan beni. Bomba arkamda. Arkama koydu herhalde bomba. Bekleyin arkadaşlar, hala beyaz lan. Selam. Şey. Taşıdın ne? Ne yapıyorsun? Şimdi taşıdın beni hapse atmaya gidiyorsun değil mi? Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın? Oo, çok garip. Oha, beni şimdi hapse koyacaksın. Lan aç lan kapıyı. Ben çok ilgiliyim. İstersem açarım. Bay bay dostum. Tamam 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 tamam, geçiyorum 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 geçiyorum. Abi. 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 Bekle, ben istersen buradan çıkarım ki. Abi ben istersen buradan çıkarım. Değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi arkadaşlar. Kapıyı açtı. Geri kapattı bizi. Gıcık yine kapattı. Tamam. Allah Allah, gördü gördü gördü. Kaç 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 kaç. Tamam tamam tamam. Tamam tamam abi tamam. Tamam abi tamam tamam. Geçiyorum geçiyorum ya, geçtim. Ya abi lütfen çıkar beni buradan. Yürü git lan eşek sıpası. Geliyorum bir de kendini patlatmaya çalışıyor. Bir de yatak buguyla kaçmaya çalışıyor. Pezevenge bak. Ya öf abi ya, çıkart beni buradan. Hayatta çıkartmam seni buradan. Ya öf abi ya. Gel o zaman. Sen istedin bunu. Sen istedin. Sen çıkartmıyorsan ben kendim çıkarım. Sen çıkartacaksın mı ben mi çıkayım?
Bekle bekle bekle, tamam abi, tamam ya, tamam ya. Tamam ya, tamam tamam abi, ne yapıyorsun? Ya abi ya, ben seni trolleyeceğim diye geldim buraya, geliyorum beni öldürmeye çalışıyor. Arkadaşlar. Dostum. Bay bay dostum. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Allah. Arkadaşlar ağzıma vuracak bu benim. Allah. Burası da kapalı. Öldüm, gerçekten öldüm. Öleceğim vallahi, ben öleceğim. Açın kapıyı. Oğlum. Yatak bu böyle çıkacağım. Yatak şurada. Şuraya koy yatağı. Yat. Şu yatağa yat bir. Adı neymiş? Namik Superboy. Bekle. Film sesi. Arkadaşlar en iyisi biz şunun kapısına bir tane bomba koyabilsek. <laughs> Arkamda da bir şey var. Birileri var. Bekle. Ha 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 ha. Teyze seni vuramam. Sen gel buraya. Bekle. Bu silah taramıyor. Bana tarama lazım. AK mi bu? Heh. Bu AK değil, belli olmuyor. Bu ne ya? Neredesin lan?
Sen mi aldın beni evine? Ha, ha, ha. Hadi evinden bir de bana görelim. Hadi evden bir de bana... Ay, arkadaşlar. Bana da! <laughs> Ya, arkadaşlar hayır. O evi ben nereden bulacağım şimdi? Bekle. Şu ev arkadaşlar. <laughs> Koş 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 koşalım. Alın lan beni içeri. Şimdi zıplayacağım. Aa, öl bana ne, öl bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Arkadaşlar bakın şimdi. Ya. Öldürdüm. Ya gitsene buradan. Öl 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 öl. Bana ne, bana ne, bana ne. Bir de bomba koy sen de koy. Hocam bir yürü git ya. Ne diyor deniz? Ben de oturayım bari. <laughs> Hepsi bağ Çin lan. Ben bombayı nereye koydum? O bomba nerede patladı? Arkadaşlar üstünde bayağı zıplıyorum, bekleyin şunu. Aa, çok garip. Kızı öldürüyorum. Öldü. Öldü bu asker. Gıcık asker. Türk değildin değil mi sen? He? He? Sen Türk değilsin değil mi? Arkadaşlar bu Türk değil. Biz bunu öldürdük. Türk olmayanları sevmeyiz. Bir yürü git ya. Sen daha bisiklet süremiyorsun. Nasıl onu süreceksin? <laughs> Bakın arkadaşlar şimdi.
Benim boyum herkesten daha büyük. Boyumu küçültsem bile daha büyük oluyorum. Arkadaşlar bakın. Ben bir haylaz veledim. Ha, ben veledim. Gelin beni yakalayın. Ben çok adını unuttum. Çok kızgın bir köpeğim. Yani çok agresifim. Agresif. Seni öldüreceğim, gel buraya. Merhaba merhaba. Sizi çok sevdim. Boza. Bekleyin arkadaşlar. Sepet. Şu silahı alalım. Ay, silah bırakmayalım. Sepeti alalım. Şunu alalım. Sonra gel buraya. Gelin siz buraya. Hanım. Nanım. Bekleyin arkadaşlar. Boyumu bayağı büyüteceğim. Böyle kendi boyum bu kadar olacak. Fırlatacaktım. Gel buraya. Gel buraya. Sizi trolleyeceğim. Bekle, şunu alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bunu sedye ile taşıyacağım. Sedye nerede? Arkadaşlar onu bulamıyorum. Nerede olabilir ki? Buldum. Sen hastasın, çabuk gel buraya. Allah Allah Allah. Allah arkadaşlar, bugla yanlışlıkla buraya girdim. Reset çekeceğim. Alayım derken bugla oraya yanlışlıkla girdim. Arkadaşlar hasta var, çekilin, hasta var. Hasta var, hasta hasta. Hasta var, hasta hasta. Gel buraya, hastasın sen. Sen Covid-19'sun. Sen Covid-19'sun.
Sen hastasın. Neredesin? Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atın ve abone olun. O zaman bay bay.